Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. ATV'nin canlı yayınına sokuyorsunuz. Kardeşim bak, Nuri kardeşime bulaşmayın.
Benim burada kalbimi kırmaya sanki sen beni terk edip gitmişsin gibi yapma.
Ya sen kırdın benim kalbimi ya.
Ne gerek var?
Sen kırdın sen. Bir de üstüne eğiliyorsun o sikko mikko komplo ya.
Top 4 situation.
Yok abi bundan sonra abi demiyorum sana. Bitti.
Matthew de bana.
Çok sert bir şekilde her seferinde çok sert bir şekilde Mert diyeceğim bundan sonra.
Oo ne kadar hakaret içerikli lan Ege. O ağır olmaz mı o
Yumuşak bir
Mert bol şans
kadar?
şekilde.
oyununda.
Yumuşak bir şey. Benim burada kalbimi kırmaya
Ege çok ağır olur ama Mert dersen öyle. <laughs> Oğlum bak. Herkes kendisinin bir farkına varsın. Bakın bu community'de buraya gelen bize biraz arkadaş edindiğimiz kişiler, buraya giren çıkan insanlarda ağır zorbalaşma, anlatabiliyor muyum? Ağır böyle bir değişim var. Bak Ege kardeşim ilk geldiği zamanki haliyle şimdiki hali arasındaki o zorbalık seviyesini hani anlayabiliyor musunuz? Yani çok ağır bir değişime vuruyorlar. Ha benim hoşuma gidiyor. Güzel bir şey de. Yani inşallah insanlar da... Ya bunu kim yaptı oğlum ya? Çağrı Ergin Köy. Harika bir parça, harika bir eser. Hastalıklı bir çalışma olmuş. Çaylı kızı sikmek isterdim. Denize beline kadar giren. Çaylı kızı sikmek isterdim. Kot yerinde şalvar giyen.
Lan Ömer bak kardeşim bana bulaşma artık.
Çaylı kızı sikmek isterdim. Bana bulaşma bak, bunu bak ben gerçekten bu tarafı çok bilmeyenler, bu makarayı çok bilmeyenler ben gerçekten bunu söylüyorum zannediyorlar bak. Zaten geçen eve gittiğimde azar yedim annemlerden ya. Neymiş efendim? Batuhan'ı yine şarkısını, o nasıl bir şarkıymış yani? O <laughs> dedi bana sanat. Ya öyle şarkı mı olur? Söyleme böyle şarkılar. Birileri dinleyecek, duyacak diye. Hala şey yani bilmiyor yani hani bir yayında 250 bin kişi girip çıkıyor <laughs> yani onun haberi yok gibi. Kimse duymuyor zannediyor büyük ihtimalle. Allah Allah. Yapmayın abi ya. Selamun aleyküm değerli dostlar.
Aleykümselam.
Egem, sakin misin Egem?
Değerli
Aleykümselam.
Sakinim geçti biraz ya.
Ne yapıyorsunuz?
Mert ama çıldırttı.
Mert'e mi çıldırdın?
Mert bundan sonra değil mi?
Sen de Batuhan'ı sikmeyiver.
Mert.
<laughs> Güzel şakaydı. Güzelmiş.
Bak Google'un dildosu açılıyor, hoşuna gidiyor. Ya bu nasıl klipler oğlum bunlar ya? Nesrin sonuncu olup Allah'tan hesap soruyor. Bak kliplere bak kanka, isimler. Klip isimlerine bak bak. Mobot engellemiş. Sana Mert diyeceğim. Bak bu hakaret sayıldığı için Mobot otomatik engelliyor arkadaşlar. Pitoncu. Bir kere bile izlemedi benim klipler. Ha tıklayayım da içten içe yeni klipler açılsın. Bugün abone kazanma yöntemi. Buna mesela tıklayamıyorum bile. Şöyle bir link var ama ne oldu belli değil. Emrecan seni tıklamıyorum. Nesrin yine 800 olup rage geçiriyor. Nesrin Hamsi ve Malp'ı ikiye katlayıp birbirine vuruyor. Pitoncu. Nesrin... Ya kanka bir tane tıklanabilir bir klip yok mu ya? İsim olarak yani bu isimler ne abi? Berrin Nesroş'un yalnızlığını yüzüne vuruyor. Abo.
Abo.
Nesrin'in Erhan Karaman'a diz. <laughs> Bak mesela ne alaka amına koyayım. Atma atma, spam yapma. Dur sakin ol ya. Dur sakin ol, spam yapma. Abo.
Niye Akşan yerine sokup Akşan'dan itemleri almadım cidden? Bu şarkı ne ya?
<laughs> Arkada da Erhan'ın şarkısı çalıyor.
Bu şarkı ne ya?
<laughs>
Gitti. Tek başına gidebilirsin, bu normal.
Tam ne anlattım ki?
Bana dedi ki Perin dedi, bilerek boş yer olmasına rağmen iki kişinin ortasına aldım dedi. Neden dedim. Belki arkadaş edinirim falan dedi. Komik de aslında.
Ablacım ablacım. Sana ne, ben sosyal bir insanım belki.
Bilerek hayır.
Hayattaki sosyalliğim. Ya bu nasıl bir surat ifadesi abi? Nasıl bir surat ifadesi ya Nesrin ya? Ya bu nasıl bir surat ifadesi? Aylardan beri bir insanın yüzü gülmez mi ya?
Bir de chill bir oyun diyorlar buna.
Ya chill diye oynuyor ya. Baksana ne kadar mutsuz.
Diye bir şey yok ya bu oyun.
İkisi var ya.
Kesinlikle.
Ben bu oyunu oynamayacağım.
Ha şunu <laughs> artık yani ya.
Bana niye atmıyorsun? Yayındayım diye yapmıyor bu oyun ya.
Aa kıyamam ya.
RP'de mi lan?
RP değil, RP'de mi? Siker belamı sakın.
Bir yayında birinci olamadı bu kız sizin yüzünüzden.
Ya sinir oldum ya. Bilerek yapıyor bu oyun ya. Ya senin RP
<laughs> Oğlum. Ciddi mi RP mi ya? Bunu ben anlayamam. Bak bunu anlayamam.
Bu ciddi mi? Harbiden.
Ciddiymiş abi, cidden sinirlenmiş.
Aa, o zaman bir şarkı göndereyim ona. Ya şu tip ne ama? Karısına çaylı kızı sikmek isterdim. Samanların arasında çaylı kızı sikmek. Ya bu benim PUBG bestelerim gibi ya. PUBG Mobile'de yapıyordum ya. Kardeşim bak bu videoyu yok et. Sakın hiçbir yerden etkileşim vermeyin bu videoyu. Bak etiketlere bak amına koyayım. Köylü 53, Gay 53, Rize, Hype severiz. Etiketlerden alır abi, izlenme alır. <laughs> Bak bu saçmalıkları sakın yapmayın. Bir yerlerde paylaşmayın bak. Harbiden ya gelmesin kanka karşıma ya. Ciddi söylüyorum. Bak burada gülelim, eğlenelim. Yani sağa sola Twitter'a, Instagram'a, TikTok'a falan, hele TikTok'a falan düşmesin abi. Çağrı Ergin bir öyle... Bu ne ya kanka? Sonra ben de onun ne zorunda kaldım.
Wow.
Evet, kimya öğretmeni de. <laughs> Falan demişim böyle. <laughs> Abi onu da mı? Evet maalesef. <laughs> Ben öyle olsun mu istedim ama bana bir sorsana. Ben istedim mi öyle bir şey olsun diye. Hayır abi, şartlar bunu gerektirdi. <laughs> Hayır abi, kimyadan kalıyordum. Şaka lan bu. Aa, şaka yapıyorum. O son kısmı şakaydı. <laughs> Ya Pitoncu'yu açmayacağım. Nesrin Çağrı'ya izletmeyin diyor. İzleyeyim mi lan Mami bunu? Bak.
İzle.
Oğlum bak.
Öyle diyorsa kesin izlenir.
Tamam bazen de küsüyor ama bak küstürmeyelim yani, anladın mı? Harbiden küsecekse hiç açmayayım. Hiç biz başka şeylere de güleriz. Yani gülmek için açmıyorum burada.
Küsmez, küsmez.
Hassas bir durum yani. Ha?
Yatıyordur şu an abi.
Dur bakalım o zaman sessiz olun.
Sen kötü. Basacağım şimdi 5'e basacağım ya.
Saçmalama.
Kaşlar çatık ama.
Ha, hiç de tüm klipleri de sileceğim. İzleyemezsiniz akşam baş çağrıya atıp sileceğim.
Bana atıp niye siliyorsun?
Sen kötü.
Ağladığı klip nerede? İzlemeyelim bak. Hayır. Hayır atma. Bak. Hayır.
Ya bir yayında şu kıza şey desenize, çok iyi oynadın. Kendi emeğinle çıktığın çok belli. Sen niye e-sporcu olmamışsın bu oyunda? Acaba ne tepki verecek?
Ben bir daha şey yapmayacağım. Harbi üzüldüm ya.
Bir tek sen üzüldün Ege. Sen de üzüldün <laughs> harbiden. Yani bu ortamda bir tek sen üzülebilirdin. O da oldu vallahi. Mesela ben çok üzülmedim ama tabii üzülmesine üzülürüm tabii ki insanlık namına.
İnsanlık namına.
Arkadaşlar benden duymuş olmayın. Bugün simülasyonda bazı hatalar yaşandı. Bakın ben size söyleyeyim. Asansörün oradaki bir adam yerde poşet vardı. İki poşetin arasında sürekli aynı hareketi yapıyor ritmik olarak. Takılmış, baga girmiş amına koyayım.
Baga mı girmiş adam?
Baga girmiş adam amına koyayım. Asansörün orada. Aa, bunu anlatayım ben burada. Deyin Çağrı abinin komşusu baga girmiş. Sağda solda anlatın. Ha. Asansörden indim. Adam poşetten bir şey alıyor, öbür poşete koyuyor. NPC gibiydi aynen. Oradan giriyor, oradan giriyor. Takılı kalmış. İşletim sistemi çökmüş adamın. Gittim, yemek yedim, geri döndüm. Hala aynı adam aynı şeyde aynı hareketi yapıyor.
Allah Allah.
He. Simülasyon bugün birazcık sorun yarattı bak. Yazın ortasında yağmur falan filan yanlış ayarlarla bir oynandı, bir değiştirildi. Bir şey yapıldı yani bak ben size söyleyeyim hacı. Ben size söyleyeyim, benden duymuş olmayın. Ha, bende her yol var. Ben cumamı da kılarım. Bunu da derim ama <laughs> hani anladın mı? Herkes kendi şeyine dikkat etsin abi, onu söyleyeyim sana. Şoktayım mı? Niye? İklim krizi mi? Saçma sapan şeyler konuşmayın oğlum chatte lan. İklim kriziymiş falan filan.
Küresel ısınma.
Ya ne küresel ısınması lan? Salak salak konuşma lan. Ne güzel yağmur yağdı bugün amına koyayım. Neyin küresel ısınması? Güneş işte.
Yağmur mu yağdı oraya?
He.
Bugün
Ne güzel,
Sabah ya da.
soğuk mami burada hava.
ne güzel ya.
Kardeşim bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Güneş bir milimetrik, bir milim dünyaya yaklaşsa dünya yanar. Bir milim, bir bile milim dünyadan uzaklaşsa burada donarız. Yaşam olmaz. Bu amına koyduğumun bilim adamları da diyor ki güneş şöyle genleşti böyle. Yalan. Genleşemez. Çünkü bir milim genleşse, affedersin, burada ben klima açıyorum. Kurtarmaz. Gözümü de şöyle düzelteyim ki bir sikim biliyor zannetsinler. Bu aynı klip mi?
Sanki kötü. Akşam baş çağrıya atıp
Evet.
<laughs> Ya abi.
Pardon oğlum, gülünmez harbiden.
Gülmeyin abi ya.
Yani gülünmez ya. Evet, pardon.
Gülünmez harbiden.
Pardon.
Egem bak.
Yatıyor şu an ama.
Vallahi vallahi
Uyandırmayın.
Harbiden gülünmez.
özür dilerim.
Gülünmez. <laughs> Ben ona gülmedim ya. Alttaki adamın takılmasına güldüm.
sinir Oldum ya.
Ya Mami neler yazıyorsun amına koyayım Discord'dan şaka göndermiş salak ya. <laughs> Yazma oğlum öyle şakalar. Oğlum bak harbiden gülüyorsunuz, ayıp ediyorsunuz ha.
Yapmayın.
Bu oyun ya. Ya senin RP diyen parmaklarını döverim. Gitmeyeceğim, oynamayacağım.
Bıraktım orada, oynamadı mı bir daha?
Oyunu bıraktı orada.
Oğlum dün gece saat 5 sularında Nesrin TFT oynuyordu. DC'de gelmemiş. Onu biliyor muydun?
Vallahi ben ne zaman baksam sağda Nesrin oyunda diyor.
DC'de gelmemişti evet.
Evet DC gelmedi.
Oo.
Uyku tutmadı.
Dikkatini bozuyormuşuz galiba Nesrin'in.
Uyku tutmadı. Uyku tutmadı demek ki.
Ama abi az çok anlayabiliyorum psikolojiyi ya. FIFA'da biz de böyle deliriyoruz. Şimdi şey gibi düşün mesela herkes FIFA oynamaya başladı bir anda. Herkes benden iyi bitiriyor. Hafta sonu liginde mesela.
O biraz zor da Egem.
O biraz zor tabii de.
Sol alttaki klibe bak. Hasan Ağrı 3 derken Ağrı satıyor. Şu şarkının şurası çok güzel değil mi ya?
Allah kliplere bak.
Bu arada tercih tarihi gelmiş Hasan, haberin olsun.
Evet, tercihler başlamış. Altısına kadar mı sürecek öyle bir şey sanırım.
Hı, sanıyor musun? Okey.
Değil mi?
Altısına kadar.
Görmeyin.
Oğlum her klipte nasıl 8. ya?
<laughs> Sese bak.
Görmeyin. Ya abi şaka
Aa altta ne çıktı lan?
Bir de grafiğini açmış hatta.
mı ya? <laughs>
<laughs> Grafiğini açmış bizde. Başarı grafiğini.
Ağlayacağım ya. Niye ben böyleyim ya? Ben bu oyunu oynamayacağım ya. Ya MMR'ımı s**tim 0 elmas 4
Maç arıyor ya bak.
Oynamayacağım diye sıraya giriyor ama.
LP 0 LP'de ya. Ya abi yine 8 değilim. Yine 8 değilim ya. Bak vallahi yayında.
Algı var abi. Hep 8.
Allah'ım niye benim
Algı var.
olmaması lazım bu kızın.
Harbiden algı var. Bu kızın üzerinde algı var ya. Sonuncu falan olmuyor arkadaşlar ya. Her seferinde siz de sonuncu olduğu klipleri buluyor atıyorsunuz.
Bak grafiği düşüşe nasıl geçmiş bak.
At. At birinci olduğu klipleri at. Birinci olduğu klipleri izlemek kalksak yayın biter amına koyayım. O kadar uzun. Bugün zaten yayın 1,5 dakika daha devam eder.
masivetimi bağlıyorsun yayında?
Çağrı'nın okunmaca. Sil kardeşim o kulübü.
Abi Nesrin yazdı geliyormuş biraz salsak mı?
Tamam, konuyu değiştir, konuyu değiştir.
Oh be oldu. İyi yayınlar abi.
Karaman'ım.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Alp dayı ne diyor?
Sonsuzluk havuzu mu bu?
Dayı. Allah'ını
Tövbe estağfurullah. Nesrin geldiğinde çok iyi oyuncusun diyelim mi?
Anlar ama öyle.
Öyle anlar kanka.
Moralini yükseltmemiz lazım ama.
Evet, nasıl yükseltebilirsin?
Vallahi.
Ne yapabilirsiniz yani? Ben şahsen bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum.
Bence her türlü anlar ya.
<laughs> Ben arkadaşlar yeni bir komp buldum, onu söyleyeceğim Nesrin'e. Yeni bir komp buldum TFT'de. Direkt 8. yapıyor. Hiç acaba...
Nesrin hoş geldin.
Ha Nesrin?
Hoş buldum. Ne buldun?
Nesrin tam da yeni bir komp buldum Nesrin.
Nasılsın?
Direkt sonuncu yapıyor. Hiç ilk dörde girme ihtimalinde olmadığı için komp çalışıyor yani bu arada. İstiyorsan onu verebilirim sana. <laughs> Öbür türlü hani...
Tam benlikmiş Çağrı bana göre.
<laughs> Hayır, öbür türlü şimdi ilk dörde girme riskim var o komp, kendi kafana göre yaptığına.
<laughs> Olur.
Benim sana vereceğim kompta kesin 8.sin yani, öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
Akarı yok kokarı yok yani, öyle söyleyeyim.
Tamam.
10 numara komp çalışıyor da hiç daha 7. bile olamadım, öyle bir komp yani.
<laughs>
<laughs> Hem de 8. olmaya girersin, 8. de olursun. Hem de dediğini başarmış olursun. Güzel bir komp yani.
Ha, anladım. Tamam. <laughs> Siz benim klibimin kaçını izlediniz?
Neyse. Biz senin kliplerini izlemedik ki.
Benim Rage vardı, onu izledik bugün, karıştırmıştım.
Tamam o zaman.
Ege'nin Rage'i vardı. Onu izledik Nesrin.
Ege bile rage mi atıyor artık?
Ege Rage atıyor
Evet.
Evet.
artık bu arada, büyüdü.
Bundan sonra Mert diyecek Mert'e. Abi demeyecek.
Mert abi falan yok. Mert var bundan sonra.
Mert'e abi demeyecek bundan sonra.
Ege, eskiden ben de senin gibiydim. Sonra değiştim TFT'den sonra.
Sana da bundan sonra Nesrin demeyecekmiş.
Dikkat et kendine.
Sana da zaten değişti o da. Sana bundan sonra Nesrin demeyecekmiş.
Ne diyecekmiş?
<laughs> Ne diyordum ki abi Nesrin?
80.
<laughs> O ne?
Ya.
8.
AT mi?
8. 8. Senin takma adı bundan sonra 8 oldu.
Ya.
Ezel'deki 8 var ya, sensin bundan sonra. <laughs> Bundan sonra Ezel'deki 8.
<laughs> Çağrı ya.
Ezel'deki 8'in yerine bunu şoplasanıza Nesrin.
Abi yapma.
<laughs>
Ege R8.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.